Selamünaleyküm kıymetli dostlar, hoş sefa geldiniz Söz Medeniyeti programına. Bu haftada birazcık dertleşme, birazcık halleşme muradıyla huzurlarınızdayız. Kıymetli Hayati İnanç Hocam'la. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız canım hocam?
Hoş bulduk. Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Allah iyilik sağlık versin.
Hoş bulduk.
Hocam siz de biliyorsunuz biz sizin böyle konuşmalarınızı siz olmadığınız zamanda da takip ediyoruz izleyenler gibi. İnsanlar zannediyor ki biz 24 saat hocamla beraberiz. Halbuki samimi söylüyorum genelde ne yazık ki hep iş vesilesiyle bir araya gelebiliyoruz. Özelde çok görüştüğümüz söylenemez. İnşallah görüşeceğiz inşallah.
Herkes öyle zannediyor. Hep sana selam gönderiyorlar. Benimle tabii diyorum ki döner dönmez iletirim inşallah.
Aleykümselam. Hatta az önce yemek yerken hocamla şöyle bir sohbetim.
<laughs>
Hocam dedim üzerimde size iletilmek üzere bekleyen onlarca selam var. Hepsini size iletmiş olayım dedim. O da benim de üstümde var. Aleykümselam dedik, öyle attık mevzuyu. İnşallah böyle hoş sohbetler edebileceğimiz ama bu meşguliyet de bitmez bu dünyada herhalde artık.
Dünya çok sıkıntılı bir yer ya.
Başka bir yerde herhalde hocam.
Kalabalık.
Evet.
Vakit az, iş çok. Ben yorgunum, yol uzun diyor ya şair. Hani ömür kısa, ben yorgunum, yol uzun. Düşündüklerin... Ben bir defa okumayı düşündüğüm kitaplara baktığımda bile hüzünleniyorum ya. Eve geliyorum, bakıyorum böyle. İşte senin de burada var. Benim de evde burada bundan daha mütevazı bir kütüphane. Bakıyorum, okumaya ömrün yetmeyeceği çok açık yani.
Evet.
Onlar orada duruyor, ben burada duruyorum. Yani yaşın olmuş bilmem kaç. Belli ki işler yarım kalacak. Herkes gibi bizim de işlerimiz yarım kalacak. Ümid edelim ki Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz ki gitsek de amel defteri kapanmaz, güzel bir şeyler kalır geride. Yoksa şu ömrün içinde yaptıklarımızın bize yeteceği yok.
Bir telaş uyandırıyor mu bu sizde hocam? Yani konuyu şimdi onu bir kenara koyayım da bunu aslında konuşmak isterim.
Evet. Evet. Evet.
Mesela ben de 40 yaşından sonra böyle bir hal oldu. Yani gidiyorum bir şey yapmam lazım. Artık bir şey yapma.
Evet.
Hatta böyle bir rüya görmüştüm. Allah hayra tebdil eylesin.
Hayır olsun inşallah.
Hastanede yatıyorum böyle makineye bağlıyım falan. Rüyamda kapı açılıyor. Azrail aleyhisselam giriyor içeriye. Ve olduğum yerden o halde fırlıyorum, diyorum ki hayır şimdi değil diyorum. Şimdi değil, tamam ben geleceğimi biliyorum ama şimdi hiç müsait değilim, birkaç iş var falan. Böyle itiraz ederek o heyecanla uyandım mesela. Sizde de bu hal oldu mu? Yani bir telaş, bir şey yapayım, bir şey bırakayım, geldim gidiyorum gibi.
Tabii yani o telaş denir mi ona bilmiyorum ama başlayacağım her işte satın aldığım bir dayanıklı dayanıksız tüketim malı kullanımında hep hatırıma şu geliyor. Yani bunun ömrü bitene kadar yaşar mıyım bilmiyorum. Yani çok da fazla şey yapmamak lazım.
Çok da şey yapmamak lazım.
Ne güzel izah ettiniz hocam. <laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Yani şimdi bu ayakkabı dayanır mı? Bir sene, 2 sene. Bu telefon dayanır mı? 2 sene. İyi de abi 2 sene dediğin senin çok latif bir ders verdi bana bir profesör dostum. Şeker hastalığı yakaladı. Genç bir hekim.
Hmm, hmm,
İdealist tabii. Yani çok da güzel bir çocuk maşallah. Evlat mesabesinde bize göre. Dedi ki hocam dedi 5 sene önce bu dedi görülmüş dedi, kan tahlilinde aslında çıkmış dedi. Fakat dedi ne yazık ki ihmale uğramış. 5 yıl geç başlıyoruz tedaviye dedi ve bir takım ilaçlar verdi. Vaka o ilaçlarla 20 günde toparladı. Hemen insüline gerek kalmadığını yine aynı doktor beyan etti de.
hmm,
Bu arada yaşlıca bir doktor, akranım bir doktorla ki kendisi rektör.
hmm,
Bu mevzuyu meşveret ettik ya, şeker çıktı hocam dedim. 5 senede tedavi gecikmiş dedim. Belki o da kahırlanır diye.
hmm.
Dedi ki rektör, <laughs> hocam 5 senenin hiçbir önemi yok dedi şeker hastalığında. Neden dedim? 30 yılda ölümcül olur dedi. Sen 60'ı geçtin dedi. 90 küsur demektir.
Ne güzel bir teselli vermiş.
O zamana kadar başka bir sebeple ölürsün dedi. <laughs>
<laughs> Ay ne kadar.
Yani bunu dedi çok da şey yapmamak lazım. <laughs>
Çok da şey yapmamak lazım. Demek ki hikmetli bir söz yani.
Hikmetli bir sözü oradan aldım yani, naklen söylüyorum.
Evet.
Çok da şey yapmamak lazım. Ömür kısa, ben yorgunum, yol uzun. Telaşa mahal yok. Hiçbir şey tesadüfi değil. Allah'ın işleri tesadüfi değil. Allah kuluna zulmetmez. Panik yapma. Sen vazifeni yap. Neyle sorumlu olduğun belli. Senden ne isteneceği belli. Abartma yani. Yeter aşkı hüdadan bir içim su. Bütün derya içilmez hem geçilmez. Şeyh Galip.
Yeter ki Hak Teâlâ'dan bir yudum su nasibin olsun.
Abartma diyor ya. İçeceğim bir yudum su diyor ya. Denizin tamamını içecek değilsin. Geçecek de değilsin. Yani insanı haddine davet eden çok hoş bir söz. Nadir şiirlerindendir yani böyle vezniyle de tarzıyla da. Nitekim o şiirin sonunda nadirattan olduğunu kendisi de ifade etmiş. Tevazu yok yani bu noktada. Demiş ki muhassal tavrı pişin üzere galip. Nazım da bundan ala dür dizilmez. Ez cümle diyor, özet. Şunu diyeyim diyor. Bu tarz içinde bir şiir bir daha yazılmaz diyor. Bundan alası da yazılmaz artık diyor. Yani hakikaten altı beytin her birinde böyle birer hikmet patlatmış. Biri bu işte konumuza temas eden. Abartma, haddini bil, bir yudum sudur içeceğin. Samimi ol, sadık ol. Ama az olacak yani sen. Sen nesin ki ya? Nesin ki sen yani? Ya yapamadım, edemedim, şu kadar hizmet. Ya abi güzel söylüyorsun da hududun var yani, sınırın var senin.
O da aslında baktığınızda bir nasip işi. Yani hizmet edebilmek de bir nasip işi.
Nasıl? Elbette.
Herkese de nasip olmaz. Senin şahsi gayretinle yapabileceğin bir şey değil Allahu alem, doğru mu?
Seferle emrolundun, zafer Cenab-ı Hakk'ın takdiri. Senin yolun doğru olsun.
Yaptığın iş doğru olsun. Doğruluktan kasıt burada yani şeklen, ilmen, fıkhen doğruluğun ötesinde ve yanında kalben yani vicdanen, ihlasla, samimiyetle, artistlik yapmadan, gösterişe kapılmadan, riyaya, ucba, kibre saplanmadan.
Hı hı.
Karınca örneği her zaman verilir ama ben şu noktada vereceğim o örneği. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine su taşıyan karınca. Safımız belli olsun dedi. Bunun da sönmeyeceğini ben de biliyorum dedi ya.
Hı.
İşte o gayrettir kıymetli olan. Yani geçen gün çok güzel bir şey söyledi İsmail Kılıçarslan. Ateşe dur emrini verdi Cenab-ı Hak. Belki İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla değil, Cebrail'in Aleyhisselam yalvarmasıyla değil, o karıncanın hamlesiyle belki dedi.
Bilemiyoruz.
Bilemiyoruz dedi yani.
Aynen öyle.
Tabii. Yani sen hududundasın. Bunu aşmaya çalışmak insanda bunalıma sebep olur. Kısa devre yapar. Hacet yok. Ama bileceksin ki sen bir yerdesin. Yani nerede olduğunu bil. Önceliklerin ne? Bunu en geniş çapta yine şairlerimize söyletmemiz icap ederse, çıktığın yer bezme elest, varacağın yer cenneti âlâ, dünyaya uğradınsa biraz bela devşirmek için uğradın. Sakın ha.
Hmm.
Yani buraya geliş sebebin o. Bela dedin ya hani, elestü bi rabbiküm kalu bela. Evet manasında bela. Ancak bela manasında da bela. Dolayısıyla <coughs> cevabını tasdik etmek için, delillendirmek için, dosyayı tekemmül ettirmek için dünya adı verilen arsaya bir uğradın. Dar dünya bir misafirhanedir kim her gelen, ah şahım yazdı gitti safhayı divarına. Burası diyor bir misafirhanedir ki, bir garip oteldir ki, duvarına ah yazdı gitti herkes. Kimse doymadı, kimse işini bitirmedi. Ah şahım yazdı gitti safhayı divarına. Şairin bu beyti bana iki hadiseyi hatırlatır.
Hmm.
Biri Esaretin Bedeli filminde.
Evet, ne güzel film değil mi hocam?
Evet.
İzlediğim en muhteşem filmdi. İzlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar.
Kaç film sayarsın böyle? Biri o.
Biri o, biri Forrest Gump diye bir film vardı.
Forrest Gump, fevkalade.
O güzeldi.
Babayı da sayar mısın?
Babayı saymam herhalde hocam.
Saymaz mısın?
Siz sayarsanız ama ben de sayarım. Hemen fikrimi değiştiririm hocam.
Ya Baba 1, 2, 3, üçünü de çeşitli mülahazalarla.
Hmm.
50'li yıllarda, 60'lı yıllarda neler yapılmış, mükemmeliyet nasıl gözetilmiş, bunca yıl önce yani teknoloji bu kadar zayıfken insanlar mükemmeli kurcalamış ve bulmuş yani. Sosyal hayatın bütün çalkantılarını dürüstlükle ortaya koymuş.
Hı hı.
Neticede karşımızdaki insanlar katiller ama onların da bir ahlakı var, bir etik, bir şey var yani, bir prensipler var filan gibi noktalardan 8'er 10'ar kere seyrettim <laughs> bu üç bölümü.
Hı hı.
Neyse, konumuz biraz dağılıyor galiba.
Yo yo, gayet güzeldi hocam.
<laughs> Esaretin Bedeli filminde Uzun yıllar hapishanede yattıktan sonra hani 10 yılda bir bir heyet geliyor. Artık ıslah olduğuna kanaat getirirse şartlı tahliyeyle salıveriyorlar.
Aynen.
Hani dışarıda böyle ucuz bir işte çalışıyor, böyle yevmiyeci falan filan.
Dinliyorlar adamı.
O kişi Brooklyn. İçeride kütüphaneci olan zavallı 40 yıldan sonra dışarıdaki hayata uyum gösteremiyor, kendini asıyor ve astığı yere Brooklyn buradaydı. Brooklyn was here diyor. Sonra diğeri de kaçarak dostunun Atlas Okyanusu kenarındaki muhteşem hayat ortamına, o da oraya filanca da buradaydı diyerek kendi ismini yazıyor.
Not düşüyor.
Bir de şu Han Duvarları şiirinde Faruk Nafiz, hani otel duvarlarında yakıcı şiirler vardır. Maraşlı Şeyhoğlu satılmışım ben. Dertliyim işte bilmem ne, huduttan hududa atılmışım ben. Dertliyim adıma Kerem diyorlar. Hastayım derdime verem diyorlar. Aslıma el almış harem diyorlar. Maraşlı Şeyhoğlu satılmışım ben. Bak hep duvara ah şahım yazıp gittiler.
Ya.
Biz de öyle yapacağız. Bu dünyadan dar dünya güya bir kahvehane sevdiğim. Halka bak bir bir gelir bir bir gider alem buya. Sen dışarıdan kahveyi hep dolu görüyorsun ama içindekiler değişiyor. Bir bir geliyor, bir bir gidiyor.
Yazıp yazıp gidiyorlar, yazıp yazıp.
Yazıp yazıp gidiyor.
Annem yoğun bakımda yatarken orada bir bekleme yeri vardı, koltuk. İlk gün gittik oraya oturduk. Koltuğun hemen şu kolçağında bir yazı dikkatimi çekti. Biri tükenmez kalemle deriye yazmış. Babam inşallah iyileşecek yazmış. Yani iz bırakıyorsun, bir cümle yazıyorsun, dua, temenni ama hiçbir şey senin kontrolünde değil.
Belki şöyle düşünülmeli. Azrail aleyhisselam geldi, emaneti alacağını bildirdi. Sen bunu gördün, anladın ve rica ettin, sana bir 10 dakika verildi fazladan. O 10 dakikada ne yapardın? Kimi arardın? Kime ne söylerdin? O 10 dakikayı nasıl değerlendirirdin? Düşün, şimdi onu yap. Anneni mi arardın? Helallik isteyeceğin biri mi vardı?
Haksızlık ettiğin, vicdan azabı duyduğun biri mi var?
Haksızlık ettiğin biri mi vardı? Sağlam bir tevbe etmek için çırpınıyordun da geciktiriyor muydun? Bir pişmanlık mı duyup böyle bir arınma? Yani onu yap işte. Çünkü belki 10 dakika da yok. Dünya ancak böyle yaşanırsa, yani Allah'ı ve ölümü unutmadan yaşanırsa hayat. Herkes ölür ama herkes yaşamaz denildiği o.
Evet.
Bunu idrak edersen yaşamış oluyorsun. Bizim ustalarımız da, şairleri kastediyorum. Efendim, iki noktada beni çok etkilerler. Biri, onlar ölümü anlatırken insanın öylesi gelir, öyle tatlı <laughs> anlatırlar. Biri de hayat prensiplerini vezne koymak var ya, ilkeler, işaret levhaları diyorum ben ona. Ya bundan iyisini bilemiyorum, İnsanoğlu başka türlü yapabilir mi yani?
Manifesto gibi yazıyor mesela. Alvarlı Efe'den bir şiir görüyor aklıma şu anda, Diyarbakırlı Said Paşa'dan, Yozgatlı Fenni'den, Erzurumlu İbrahim Hakkı'dan, Şair Nabi'den, Şeyh Galip'ten. Bakın ilk altısı bende liste başı. Ortak özellik, her birini sayarken birer şiiri geçti zihnimden. Manifesto. İnsan ahlakı, kişisel gelişim manifestosu bunların her biri.
Hı hı.
Şimdi mesela 77 mısra Fenni'den, 66 mısra Said Paşa'dan bilmem ne. Onlara bunu yazdırtan iklimi, ortamı merak ediyor insan ve buna imreniyor. İsmail Kılıçarslan ikinci kez kendini hatırlattı programlarımızda. Bir gün kendisinin konuğu olmuştum televizyonda. Süleyman Çelebi merhumun Vesiletün Necat, namı diğer Mevlid-i Şerifi üzerine konuşuyorduk. Bir insan bunu nasıl yazabilir dedi üçüncü kişi, ismini şimdi hatırlayamadım.
Hı.
Kılıçarslan cevap verdi, Allah razı olsun. Onu yazan o değil. O sadece kalem. Onu bir medeniyet yazdı. Onu bir medeniyet yazdı. Süleyman Çelebi merhumun kabiliyeti vardı, kalemi tutuyordu. Ha işte doğru yaklaşım bu işte.
Kesinlikle.
Çok büyük bir şair var. Ah ondan yok şimdi. Hayır, mevzu o değil. O şairi yetiştiren iklim. Ortam.
Şimdiki nesillere dair yaptığımız şikayetin de altında belki bu var. Bu çocuğu sen yetiştirmedin, bu çocuğu şimdiki medeniyet ya da deniyet yetiştirdi yani.
Elbette. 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 Öğretmenden şikayetçisin. Ey baba. Güzel. Okuldan şikayetçisin. Sistemden şikayetçisin. Tamam. İyi de bu çocuk senin elinden gitti o okula. Sen gönderdin.
Hmm.
Kişiliği şekillenirken 6 sene, 7 sene seninle bu çocuk. Yani kişiliğin temel taşları zaten ilk 5-6 yılda atılır. Sonrası rötuş. Sen o arada nasıl davrandın? Ne gösterdin? Yani annesiyle sık sık kavga ederek onu şiddete mi yönlendiriyordun? Yoksa evde sevgi iklimi sarıp sarmalıyor muydu çocuğu? Aslında muallim sensin. Yani yine bu tir bana kendi tirkeşimdendir vesselam diyor şair Nabi. Yani diyor hani bir silah attım, bir ok attım, hedeften de vurdum ama baktım ki atan da benim, vurulan da benim.
Hmm.
Biz bu ok yabancı değil diyor, biz kendimize sıkmışız kendimize.
Evet. Kendi elimizle yaptık yani. O sehpayı diyor dövmeyecektin kadın diyor.
Kendi elimizle ya.
Anlamadım diyor. O sehpayı dövmeyecektin diyor. Çocuk serkeşlik edip yürürken dikkatsizce davranıp sehpaya bacağını vurduğunda sen çocuğu uyarmak yerine gittin sehpayı dövdün. Şimdi bu çocuk bütün başarısızlıklarının evet sebebini başkasında arıyor diyor.
Başkasını da arıyor.
Sistem böyle, Türkiye böyle, öğretmenim böyle, çevrem böyle deyip işin içinden sıyrılmaya o ilk sehpayı dövmeyecektin diyor yani.
Valla demek ki tesadüf, tevafuk olmuş, Hak Teala ihsan etmiş. Bir torunumla benzer hadise yaşadık. Çok da zeki, zeki çocuklara dedelik etmek çok zor. Böyle bir şey çarptı ve alışkanlık icabı etrafındakilerden sehpayı dövenler, dolaba eh eh yapanlar oldu.
Hmm.
Benim orada hayati inançlığım tuttu. Bir saniye dedim.
Bu dolabın bir kabahati yok. Sana bir kin tuttuğu yok.
Dolap yıllardır burada duruyor.
Yıllardır burada duruyor. Şimdi sen yürümeyi pek beceremedin galiba dedim. Onun alışını var ya, bu mesajı, o çocuğun alışını görmeye değerdi. Çok geçmedi. Aradan bir yarım saat sonra ben bir hata yaptım. İstemeyerek üzdüm çocuğu. Yani kırıldığını fark ettim.
Hı hı.
Gözleri doldu. Dizlerimin üzerine indim, göz hizasına gelip özür dilerim yavrum dedim. Göz göze aynı hizadan. Bunu da bir pedagogdan öğrenmiştim.
Hı
Aynı hizadan konuşun, yukarıdan değil tarzında.
hı.
Eli ayağa dolaştı. Hata ediyor dede, koca dede bir de özür diliyor. İşte vermemiz gereken ders bu çocuğa.
Aynen.
Hata edebilirsin yavrum. İnsansın, insan beşer durmaz şaşar, eyler hata üçer beşer. Düz ovada giderken ayağı sürçer düşer. Orada değil mesele. Hatadan sonraki tutumda kişilik teayyün ediyor. Hatayı mı savunuyorsun, başkasını mı suçluyorsun, özür mü diliyorsun, pişman olup işte kişilik orada. Yani şairlerimizin hayat prensiplerini vaz ederken kullandıkları mısralardan bir örnek daha yeri geldi sanki.
Hı hı.
Yine Şeyh Galip. Adem'e muttasıl ol, ta ki cüda olmayasın. Secdeler eyle ki merdudi hüda olmayasın. Muhteşem. Uzun bir şiirden iki mısra seçtim ya. 48 mısradır tamamı. Mekteplerimizde okutulsa yetecek artacak bir manifestodur yani laf aramızda. Onu da hani tüketemeyiz ya.
Tüketemeyiz bile yani.
Bir yıl, iki yıl falan yetmez ona.
Künnüne vakıf olamayız.
Ne dedi peki? Hata edersin ey okuyucu. İki gözüm <laughs> edersin de hatadan sonraki tutum ikidir. İblisin tavrı batılı müdafaa, Adem Aleyhisselam'ın tavrı özür dilemedir. Topraktansın Adem tavrında ababana çek, baban gibi yap. İblis gibi davranma. Ki merdudi hüda olmayasın, Allah'ın tard ettiği olmayasın. Secdeler eyle, ler çoğul eki, her rekattaki secde var. Hikmeti var. Melekler o emre uydu, secde ettiler ama başlarını kaldırınca iblisin etmediğini görünce o hataya biz düşmedik sevinciyle bir daha secde ettiler. Her gün sana bu senaryo tekrar yaşatılıyor. Namazda böyle bir hikmet de mündemiç, o da onun içinde. Böylelikle sana gösteriliyor ki 20. yüzyıl şairinin deyişiyle oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir.
Birinden nur akar. Yani.
Her anımızda karşımızdadır yani. Hata bazen insanı cennete götürür. Hayat Hoca sapıttı diyecekler şimdi. O sebeple kulluğun güzelleşir. O sebeple boynun bükülür, gözün yaşarır, kulluğunu idrak edersin. Her işin doğru olsa, sen de bunu böyle bilsen, korkulur ki azarsın.
Aynen öyle.
Allah göstermesin. Ama bazen hata eder. Mümin, düzgün mümin sazlar gibidir derler. Yatar kalkar, yatar, hata eder, tövbe eder, eyvah der, gözyaşı döker.
Böyle ehli bid'at olan mümin, o da mümin iman dairesinde ama ehli bid'at çam gibidir.
Hı hı. Hı hı.
Durur, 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 bir devrilir kalkamaz.
Bir daha toplayalım.
Ya işte o ne zaman devrilir o çam gibi? Bir an gelir kibirle gider.
Allah muhafaza.
Şeytanın avukatı. Bir film daha.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ne yapıyor orada? Son Al Pacino, yani her sahada başarılı olan yıldırım gibi avukata en son ben dedirtiyor ve şeytan bayram ediyor. Tamam diyor. Kibre saplandı, bitti diyor yani. İflas.
Allah muhafaza buyursun.
<laughs> Amin.
Teşekkür ederim canım hocam.
Estağfurullah.
Aslında bir günde bu filmler üzerine mi müstakil bir bölüm yapsak?
Yapalım. Ama şimdi müstakil bir bölüm filmler, bir bölüm dediğin 20 dakika. Hangi filmleri? Daha çok zaman istiyor.
Yani en azından isimlerini zikrederiz inşallah.
<laughs> Yapalım inşallah. Yani filmi okumak hayat okumaktır derler.
Allah razı olsun.
Ben onu önemsiyorum doğrusu.
Eyvallah.
Film okumayı da roman okumayı da.
Hmm.
İkisini de çok yararlı buluyorum. Günümüzde kime roman okumak teklif edilebilir bilmiyorum ama kimsenin zamanı yok.
Evet. <laughs> Allah razı olsun hocam.
<laughs> Amin cümle.
Biriyle tanışmıştım. Finalde hem bir hatıra hem bir veda, dua niteliğinde olsun diye. Ortamda oturuyoruz. Bir şey konuşurken Efendimiz Aleyhisselam'ın adı geçti. Aynı bir film karesi gibi. O hiç tanımadığım amca böyle yaptı yani. Adı geçince Efendimiz Aleyhisselam böyle yaptı. Gemiler ya Resulallah dedi ve durdu. Sonra birazcık daha devam ettik. Yine Efendimizin adı geçtiğinde gemi ya Resulallah diyor, indiriyor. Sonra oğlu geldi.
Gemiler.
Gemiler ya Resulallah diyor. Gemi ya Resulallah diyor. Bir heyecanla, böyle büyük bir panikle. Sonra oğlu geldi yanıma. Ben bu adamla tanıştım. Allah alem ya Denizli ya Afyon ya Kula. Buralardan bir yerdendi bu adam. Duyuyorsa, izliyorsa, yaşıyorsa selam olsun. Oğlu dedi ki babam bir meczup değil. İlginizi çekmiştir dedi. Her defasında böyle taaccüple baktınız. O bir rüya gördü dedi.
Allah.
Babam vaktiyle. Evde diyor istirahat ediyormuş rüyasında. Demişler ki gelmişler. Resulullah geldi. Limana gemiyle yanaştı. Herkesi bindirdi aldı. Sen niye buradasın demişler. Bu da demiş ki ben kalmayayım burada. Koşmuş diyor limana. Limana koştuğunda geminin halatı çözülmüş. Artık ufaktan uzaklaşmaya gitmiş. İçine bütün Müslümanları doldurmuş. Bu da ellerini kaldırmış şey demiş. Ya Resulallah ya ben, ya ben ne olacağım diye böyle ağlayarak feryat etmiş ve o şekilde de uyanmış.
Allah.
Odur budur diyor. Ne zaman Efendimizin adı anılsa hep bu tepkiyi veriyor diyor.
Allah Allah.
Gemiler ya Resulallah diyor diyor.
Allah Allah.
Rabbim o gemiye bizi de dahil etsin inşallah.
Amin.
Rabbim o limanda bekleyenlerin zümresine ilhak buyursun inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Teşekkür ederim canım hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinizden öperim. Muhtelif çapta, ebatta. Allah razı olsun. Peki dostlar, size de selam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun inşallah. Hoşça kalın.